Ceyda! Ceyda aç kuşum. Aç aç yavrum benim. Ay yaralı Ceyda'm aç. Ah benim yaralı kuşum, ah benim güzel Ceylan'ım.
Yelda teyze.
Ah canım canım. Ne yaptılar sana kızım benim? Ay güzel kızım.
Yelda teyze.
Şş, ay daha fazla uzatma ne olursun. Ay kız bu. Ay bu tipin ne kız senin? Yürü, ay yürü, ay yürü.
Yelda teyze.
Ay güzel kızım vallahi gitti bütün emekler. Ay böyle hop diye gitti, kuş oldu vallahi. Çöp oldu böyle, kuş oldu, çöp oldu, bir şey oldu işte yani böyle fiu diye uçtu gitti yavrum. Ay ay.
Yelda teyze. Ne yapıyorsun? Boğulacağım. Bir dakika. Ya bak Yelda teyze bitmedi. Bak ben bir sürü şey düşündüm. Denenecek daha bir sürü yol var.
Ay deneme yavrum, hayır deneme yani. Ben düşündüm de ne oldu, düşündüm de ne oldu. Bak şurup bağımlısı oldum hayır yani bir de Kerem'i de kaybediyordum yani oğlum elden gidiyordu yani.
Pes mi ettin yani?
Ettim ayol, ettim, pes ettim yani. Hayır yani benim de hayatta sevmediğim bir gelinim oluvermiş. Ne olmuş, ne olmuş yani dünyanın sonu mu gelmiş? Ay kuzum. Bak biz onların arasına giremeyiz. Asla onların arasına giremeyiz.
Tamam Yelda teyze yavaş.
İster misin?
Yok.
Ah kız benim gelinim.
Ya şu halime bir bak ya. Yazık değil mi bana ya? Ben bunları hak ediyor muyum ya? Rezillik. Değmez. Değmez Yelda teyze, değmez. Sen haklısın.
Ay şöyle güzel kızım. Ay bak sen de seveceğin birini bulursun değil mi? Hem yani sen böyle fitne fesat işlerinde değilsin zaten. Kafana göre bir adamı kafalayıverirsin. Ay ay kız ben fitne fesat. Ay ay kız ben ne dedim? Adamı kafala. Ay şey demek istedim ben yani. Kerem yani böyle herkes Kerem kadar zor değil demek istedim. Ay zor değil Kerem kadar.
Tamam.
Bulursun birini yani bulursun.
Tamam Yelda teyze, tamam ben seni anladım. Hiç önemli değil zaten var ya sonuna kadar köküne kadar haklısın.
Ya çocuğum.
Ben de artık kendi yoluma bakacağım, ne yapayım?
Bana bak. Ben gitmeden önce bir yüzünü bir kere daha yıkayayım.
Yok Yelda teyze tamam.
Ay yok kız yürü yıkayayım. Eğil aç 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 şunu aç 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 git. Oh!
Bu parti işini bir çözmemiz lazım bro.
Sence de biraz abartmıyor muyuz bunu? E, alt tarafı bir parti.
O zaman al üstüne ihaleyi bro. Ha? Beni de rahat bırak. Ayşe sana ne yapar bilmiyorum brocum ama Gonca beni lime lime yer.
Ayşe bana kıyamaz.
Ben sana kıyamam. Daha konu neydi?
Yani konuyu bilseydik belki yardımcı olabilirdim.
Konu
Konu, konu iş. Konu iş Ayşe'cim. <laughs> Yatıyoruz, kalkıyoruz, iş, iş, iş. Biz ne olduk biz? İşkolik mi olduk ya bro? Ha? Vah halimize bizim ya.
hep iş.
Hmm. E, şey bir tane arkadaşınız gelmişti ya, neydi adı? E, Mete. O da iş için mi gelmişti?
Evet, evet. Bak nasıl bildi. Evlenecek ya. O yüzden işe ihtiyacı var kız çocukcağızın.
Nasıl ya? Çok iş isteyecek birine de benzemiyordu ama.
Şimdi evlilik arifesi falan ya, acaba böyle e, bekarlığa vedası falan olmasın?
Heh.
Yok canım, ne alakası var Gonca, öyle şey olur mu yani? Neden yapsın?
Ben bu e, bekarlığa veda partisine bakışı biraz yanlış görüyorum. Bu beni rahatsız ediyor.
Kesinlikle hayatım, sana katılıyorum.
Değil mi aşkım? Halbuki nedir ki yani orada iki tane güzel çekici bayanın öncelikle insan yani karakteri daha önemli. Onu böyle güzel dans etmesini izlemekte ne var?
Tabii canım, yok neymiş diyorlar ki bazen, yok çok kaslıymış da, yok six pack'leri varmış da, yok işte para takılıyormuş da, ya sana ne? Bir kere erkek değil, önce insan. İnsan.
Efendim?
Bekarlığa vedada çıkacak erkekleri diyorum. Önce insan. Ee, Goncacığım ben yapamadım ya, hatırlarsın bekarlığa vedamı. İşte yapamadığım için yani siz bekarlığa veda yaparsanız ben de yapayım dedim. Hepsi bir aradan çıksın. Anlatabildim mi?
Bekarlığa veda partisi falan yok.
Yok yok.
Hem biz zaten Brom'la vedaları sevmeyiz.
Aynen.
Ee, çocuk Volkan'ın dediği gibi iş için gelmiş. Herhalde sizi gördü, çekindi. Nereden bileyim şimdi?
E, öyle diyorsan öyledir.
Öyle.
Sen bir gerildin mi?
Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?